Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir farm videosuyla karşınızdayız. Bugün yanımızda yılların farmcısı Alpay kardeşimiz var. Kendisiyle daha önce paramın videosu çekmiştik. Bugün de C Z'de bilmeyen arkadaşları aydınlatmak adına Troll Warrior videosu çekmeye karar verdik. Kendisi bize bu slotun gelirini, giderini, en verimli şekilde nasıl dönülür, kazancı maksimuma nasıl çıkartılır bunlardan bahsedecek. Yanımda yine beraber video çektiğim Berat kardeşim var.
Merhaba abi, nasılsın?
İyi Berat kardeşim, senin sormalı. Sen nasılsın?
İyi, vallahi iyi ben de. Alpay bulduk. Alpay'a sorular sormaya devam ediyoruz. Alpay sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alpay ben hemen şeyi sormak istiyorum ya. Bu Felis'te oynayan herkes şunu biliyor. Felis'te Troll Warrior'da senin çarların var. Her zaman yedi yirmi dört buradasın. Ha, neden Troll Warrior'u seçtin? Evil Wizard daha iyi değil mi?
Troll Warrior şöyle. Evil Wizard'ın canı yüksek olduğu için C Z'de gelen beş beşe karşılık veremediğimden kaynaklı Troll Warrior dönüyor.
Hmm. Ama senin çarlar Evil'e koysan Evil'i de döner herhalde.
Bir de Evil Wizard, bir de Evil Wizard şöyle e, Warrior için çok manası gidiyor. Bence okçu ve tek priest koyan karakterlerin öncesi.
Yani Evil Wizard senin için aslında bir nevi daha masraflı hale getiriyor yani farmı.
Evet, Warrior için masraflı oluyor.
Evet, anladım. Peki şöyle söyleyeyim. E, farm atan arkadaşlarımızın yani izleyicilerimizin hani genelde en çok e, karakterlerde merak ettiği ilk durum şu. Hani farm atarken şimdi sen şu an burada Troll Warrior'da farm atıyorsun. İki tane Warrior karakterin var. Hani Priest'ların var, Okçun vesairem var ama Attacker karakterlerinin itemleri neler? Onlardan bahseder misin bize?
Benim normalde şöyle söyleyeyim. Bu C Z Troll Warrior dönmen için Ok takı set, yedi çitin set, Murki yedi de olur. Ama benim çarlarım yetmiş yetmiş olduğundan kaynaklı. Defansı az olduğundan çitin sekiz, Murki sekiz daha hızlı döneyim slotu diye. Gelenlere daha iyi karşılık vereyim diye. O şekilde item yaptım. Takılarım da tam yüksek olması için S T R on iki takılar yani. Geçen videoda söylemiştim. Bu şekilde.
Yani şöyle, e, burayı işte yedi çitin, yedi Warrior Chitin set, old takılarla da gelecek arkadaşlar burayı rahat bir şekilde dönebilir mi?
Bu Troll Warrior slotunu Warrior'la dönersin. Zaten Warrior için ayarlanmış slot. Yani benim, bence öyle.
Peki söylediğin, söylediğin karakterlerde, e, kesinlikle o zaman Warrior skill'lerini yetmiş yetmiş yapmaları lazım değil mi?
Dönülüyor yani. Çok rahat.
Bu Troll Warrior için hani normal seksen level defans Warrior, yani seksen Hellblade Warrior da olur.
Hellblade.
O zaman daha güzel olur. O zaman gelen beş beşe de mesela Char'ların tek yemez yani Warrior'ların. Karşılık verebilirsin.
Ama
Peki bu sefer eee manadan veya ataktan kayıp olmaz mı? Hani yetmiş yetmiş olduğunda sonuçta kılıç skill'i var. A P'n yükseliyor, defansın düşüyor ama eee, o şekilde yani daha iyi olmuyor mu yetmiş yetmiş hani A P bakımından? Sonuçta sen farm atan bir kişisin. Yani A P mi senin için daha önemli yoksa adam kesme mi?
Ben ikisini de denedim. İki char seksen Hellblade. Ee, O zaman mesela Troll Warrior daha az vuruyor sana. Priest'in daha az e, hel attığı için daha az mana yiyor. Böyle de damage'i çok yiyorsun ama slotu seri dönüyorsun. İki türlü de oluyor. Bir şey fark etmiyor yani.
Yani ikisinde de ya Hellblade açtığın durumlarda ve yetmiş yetmiş yap- yaptığın durumlarda slotu yine aynı seri, serilikte mi dönüyorsun peki?
İkisi de aynı yere çıkıyor. Aynı dönüyor. Bu Troll Warrior'a aynı dönüyor. Yani slotu tam dönebiliyorsun yani.
Herhangi bir e, verimsizlik olmuyor yani slotta. Çok fark eden bir şey olmuyor.
Olmuyor. Ben bu Troll Warrior C Z'de yapılacaksa seksen Hellblade açıp Defans Warrior'la yapılmasını tavsiye ederim yani.
şimdi Alpay biz biz de döndük buraya hani Troll Warrior'u.
Anladım.
Biz sadece Weapon Breaker alabildik. Şimdi biz beş on dakikadır slottayız. Mesela Shell attı, işte Chitin attı. Bu level'dan kaynaklı herhalde, değil mi?
Yani hem bu slot seksen level. Burayı seksen üç dönüyorlar. Mesela bir saatte bir şey fark etmiyor ama beş saat, altı saat, on saat döndüğünde seksen level'e atan çitin e, ciddi bir rakam yapıyor yani. Farm, farm keseceksen bu slot seksen level keseceksin.
Evet. Sen
Yani burayı aslında seksen üç levelle farm yapılmasını önermiyorsun yani.
Yok, seksen level, seksen üç levelde çitin atmaz. O çitin işte farm atacak insan için ciddi bir rakam oluyor yani.
sen level mı düşüyorsun? Yani burada sonuçta X hasar çarlar.
Yani doksan dokuz doksan dokuz olunca düşürüyorum.
Hmm.
yüzde yetmişlere düşürüyorum. Yani.
Yani slota baskın geldiğinde çarların eksi yattığında üzülmüyorsun, aksine seviniyorsun sen.
Yok, sıkıntı olmuyor.
<laughs>
Ya peki şimdi burası sonuçta bir savaş haritası. Muhakkak seni darlayanlar, gelenler oluyordur. Ha bunlara karşı aldığın önlemler var mı? Yani en basiti büyük ihtimal işte town atıyorsundur, karakterlerini kaçırıyorsundur. Ya C Z'de peki farm atarken e, çok böyle maksimum darlandığın durumlarda nasıl bir önlem yapıyorsun? Ya yeter artık bırakıp gidiyorum ben mi diyorsun? Yoksa o, ben, onlar beni usandıramaz. elli kere gelsinler ben yine yüz kere sotuma gelirim savunurum mu diyorsun?
Yani E şimdi burada benim bilgisayarlarım var ekstradan. Sa- Başka slotlara mage koyabiliyorum. C Z'de kasacaksan tamamen şey olacaksın. Sabırlı olacaksın. Pes etmeyeceksin.
Uyanık olacaksın.
Azimli olacaksın yani. Buraya biri geldi senin işte Pegasus geldi mi bir şey yapamıyor. Çarlarımla mesela şöyle. Benim magem H P yarı tank yarı atak mage. İşte e, Okçum Rogiem kalkan takabilecek H P bir Rogue. Yani bu çarları iki asas kesemiyor yani. Kesebilmesi için D V Priest olması lazım ya da işte D V Priest iki asas gibi ya da bir parti adam gelmesi lazım.
Telefonu bir. Abi arabaya bin. Burası teşkilat. Bunlar bize ağır sikerler. Kurban olayım arabaya bin.
Oğlum
Baba bin. Telefon. Babacığım bin. Kurban olayım bin.
Bunun için de ben aşağı taraftan infodan isim takip yapıyorum. Ya da benim mesela şu anda çarımın bir tanesi, ben seni çekeyim buraya. Burada nöbetçi gibi bekliyorum yani beş beş gelir gelmez diye. Buradan beş beş geldi mi çarları kaçırıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alpay kardeşimizin böyle bir stratejisi var. Mage karakterini, e, Troll Warrior giriş, giriş tarafına bırakıyor. Aşağıdan information'dan takip ediyor. O şekilde kendince bir önlem almışsın. Doğru mudur?
Doğru, mesela buraya çok darlama gelirse Human slota gidiyorum. Oraya da gelirlerse evile gidiyorum. Ama hiçbir zaman hani ben sıkıldım da farmı bırakayım vesaire diye öyle bir şey olmuyor yani.
Durdukça zarar yazar. Ben Karusçar'la oynuyordum bir ara Alpay'ı tanımadan önce. İşte bir Asas bir D B. Dedim kanka gel keselim şunları. O dedi ölmüyor, hiç oraya gitmeyelim. Yani yıldırmışsın, tek gelen asaslar gelmiyor.
Peki şimdi sen buranın, e, yılların farmcısı olarak burada hatırladığım kadarıyla zaten çok fazla şekilde farm attın.
Yani bunu tabii işte
E, slota hakimsin. Yani burayı yirmi dört saatini bize izah edip izleyen farm atan arkadaşlarımıza hani yirmi dört saatlik işte droplarını vesairelerini öğretebilir misin? Yani söyleyebilir misin bize, aktarabilir misin?
Bir de tabi bu seksen level altı için olacak ya. Mesela ben dedim ya seksen üçte döndüm, gerçekten bir şey atmıyor.
Evet arkadaşlar, onları da belirtelim. Bu karar, yani bu slotta farm atmak istiyorsanız en verimli şekilde Alpay kardeşimizin söylediği, önerdiği seksen, maksimum seksen level karakterlerle farm atmanız. Doğru mudur Alpay?
yani seksen olacak yani. seksen üç levelde burada farm atılmaz.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi eğer ki siz de Troll Warrior slotuna farm atmak istiyorsanız karakterlerinizi seksen level yapın. Yani seksen üç levelde de farm atarsınız ama Alpay'ın da dediği gibi drop oranınız azalır. Yani daha fazla kazanç sağlamak istiyorsanız karakterlerinizin seksen level olması daha makul olacaktır diye Alpay kardeşimiz bizlerle paylaşıyor.
Yani yoksa buraya gelirsin seksen üç level çarla. Dersin beş beş geliyor bu arada. Marketçi öldü.
Bir deneyelim bakalım.
Buraya gelirsin seksen üç level çarla bir şey atmıyor bu slot dersin, bırakır gidersin.
Kaç kişi geliyor?
Evet.
Olay bu.
Bir deneyelim mi?
Evet arkadaşlar, şu an slota baskın geliyor sanırsam. Var mı gelen giden?
Bakacağım şimdi. Yok yok, sıkıntı yok.
<laughs> Bizi, bizi göre geri yaptı ya.
Tamam, devam ediyoruz. Senin sormak istediğin sorun var mı Berat kardeşim? Alpay kardeşimize.
Yani kanka ben de en merak ettim ya. Buraya yirmi dört saat dönebilecek bir kuvvet yok bende. Ama dönen birisine sormak güzel olur. Neler atıyor yani.
Evet, yani seyircilerim zaten eee, en çok merak ettiği cevaplardan bir tanesi bu. O zaman soralım sana Alpay kardeşim. Buranın yirmi dört saatlik kazancı, masrafı, gideri, yani eee, işte saatte ortalama ne kadar coin satıyor? Bunları bizle paylaşır mısın? Burası sana günlük yirmi dört saatte ne kadar kazandırıyor?
Yani ben bu C Z'ye geldiğim zaman işte slotu bilmediğim için bir dönmem lazım. Çünkü buraya çar koyacağım. Geniye işte premium vesaire çekeceğim. Ufak bir araştırma yaptık. Warrior'ları dizdim. üç gün yirmi dört saat burada ben tek başıma uyumadan döndüm.
Yok amına.
yirmi dört, yirmi dört saatin e, ortalamasında işte saatlik bana üç M'lik coin atıyor. Saf coin. bir M'lik mana atıyor. Mana potlarının karşılığı bir M. Çitinle glaive onları mesela yediye basıyorum. Ama artı birden satarsan onlar da bir M'e denk geliyor.
Yani ortalama yani yirmi dört saatte ne kadar satıyor? Yani adet olarak söylüyorum. Şimdi o upgrade işi herkese göre şans faktörleri vesaire var. Onu hani net olarak belirtemeyiz.
Yani şimdi mesela çıkan V B'leri saymazsak coins'i, potu, çitini, glaive'i beş M bir para atar. Saatlik ortalaması.
Peki şunu da söyleyebilir misin total olarak, yani yirmi dört saatte işte ortalama kırk tane glaive, elli tane çitin, e, bunu da söyleme imkanın var mı?
Yani şöyle söyleyeyim. Bir saat kesintisiz döndüğün zaman tabii her saat aynı olmuyor ama işte bir on saatte aynı ortalamayı alırsın. O zaman öyle yaptığın zaman işte yirmi dört saatin sonunda çıkan çitinlerle glaive'leri işte böldüğün yirmi dörde böldüğün zaman ortalaması saatte dört beş çitin mage oluyor, varıyor rogue'ye işte şansına göre beş altı tane de glaive atıyor.
Saatte dört beş tane çitin, beş altı tane glaive atıyor, doğru mudur?
Aynen öyle. Saatlikle yani bu slotta yirmi dört saat ben işte döndüğüm zaman yirmi dört saatin sonunda yirmi dört tane V B oluyor üstünde. Ama bu şöyle slotta mesela en fazla drop'u yirmi dört dakikada yedi tane V B attı bana.
Of.
En şeyde on iki saatte bir tane attı.
Evet.
En kötüsü de.
Yani peki e, ortalama olarak, yani bunu bu slotu düzenli dönen arkadaşlar için ortalama olarak, yani en kötüsünü baz edersek yirmi dört saatte en kötü ne kadar bir V B drop'u vardır veya gelir elde eder?
yirmi dört saat slotu döndükleri takdirde yirmi dört tane V B atıyor.
Hmm.
En kötümüz, en kötüsü mü, en iyisi mi?
Ya bu, bu sabit stabil bunu atıyor.
Ortalama.
Yani yirmi dört saatte bir tane V B atıyor. yirmi dört saat dönersen bir tane V B atıyor.
Ya, ya ortalama yani bir günde ortalama yirmi yirmi beş tane V B alıyorsun.
Coin
Doğru mudur? Hani o şekilde bir sınırlandırma yapabilir miyiz? Bir aralık çizebilir miyiz?
Aynen öyle. Mesela şöyle bir taktik yapıyorum ben, onu da söyleyeyim. Bir slotta kasıyorsun mesela human, human slotun ön slotunda kasıyorsun. Yarım saatte beş tane V B atarsa hemen karı slota geçiyorum yani. O slottan da bir beş saat V B atmaz yani garanti. Hemen karı slota geliyorum.
Ha, bunu da sen artık kendin, e, çok farm attığın için burada biliyorsun yani artık öyle bir öngörüye sahip oldun kendince.
Bu te- ya işte o artık benim tecrübe mi diyeyim yoksa hurafe mi diyeyim işte. Ama ben öyle yapıyorum. Bu şekilde ilerliyorum.
Evet, yani o buranın o zaman kazancı gerçekten güzel. Seni tatmin ediyor buranın farmı anladığım kadarıyla.
Yani şöyle V B'nin fiyatına göre burada değişiyor işte. V B'leri upgrade yapıyorum falan. O zaman değişir. Ama hiç upgrade yapmadığın zaman şu anki gelirini söylersem beş M B işte çitin, glaive vesaire onların geliri V B'nin dışında. Bir de V B gelirini eklersen on M B para atıyor şu an bu slot. Yani beş M Felis'te şu an V B.
Evet.
Upgrade'siz on M bir para alıyorsun. Ben buraya
Ha.
masrafında masrafında şöyle oluyor herhalde.
işte dört geniye dört geniye dönüyorum.
Ha aynen dört G ama bi- bilgisayar başında olduğunda herhalde okçunda elinde wolf atarsın.
Ya öyle işte okçu geniye de açılır. Eline de atarsın. Fark etmez yani. C Z'de olduğu için A F K olamıyorsun zaten.
dört
Arkadaşlar bu arada, e, belirtmek isteyeyim. Alpay kardeşimizin partide görmüş olduğunuz marketçi okçusu başka bir, e, kardeşimiz oynuyor. Cenk kardeşimiz diye. O kendisi elle wolf atıyor. Yani sanmayın, e, herhangi bir makro illegal yaparak wolf atıyor. Arkadaşımız kendisi de şu an Discord'da ama mikrofonda sıkıntı olduğu için konuşamıyor. Kendisi hani bu Alpay ve Cenk kardeşimiz iki ortak iki kişi farm atıyorlar arkadaşlar. Bunu da hani bilgi olarak geçmek istedim sizlere. Yani sonuç olarak şimdi, e, buranın drop'unu vesaire her şeyini söyledin. E, senin için kazançlı, daha doğrusu farm açacak arkadaşlar için kazançlı bir slot olduğunu söyledin. Ya son olarak Berat, videomuzun yavaş yavaş da sonuna gelmek istiyorum. Senin sormak istediğin, iletmek istediğin var mı bir şeyler?
yani abi benim de beklediğimden daha düşük oldu dropları. Hani saatlik masrafı da düştüğümüzde altı yediden falan para kalıyor. Abi bir okçu bunu eliyle de oynasa tek başına altı yedi alıyor. Ama tabii bu cini de olduğu için daha rahat var. Alpay'a ben de teşekkür ediyorum bizi bilgilendirdiği için.
Abi ne oluyor?
Yani masrafından, masrafını son kez olarak yine izleyicilerimize belirtelim. Masrafı, yani ne demiştin, senin günlük masrafın ne kadar oluyor burada?
Yani şöyle beş çar dönüyorum ben. beş çarın premium masrafı işte gün bazına alırsan saatte bir eme denk geliyor. bir M on düştüğünde dört geniye bir de premiumların masrafıyla işte K C masrafı yani P D'si de dahil vesaire. beş M bir masrafın oluyor. O da slottan gelen
Saat saatte mi bu?
Evet evet.
evet, saatte beş M'lik bir
Bir karakter için saate beş beş M masrafım var.
Hayır hayır, tüm parti tüm parti için.
hayır, tüm parti için dört geniye bir tane de D C premium giderin oluyor. beş M'e denk geliyor saatlik.
Evet.
on on bir M'de gelir var.
Onlar işte üç M üç M'in nakit, bir M pottan Cheating Glare'den gelen para nötrlüyor senin şeyini, masrafını.
Kalan kalanlar senin kazancın.
V B'ler senin eline kalıyor.
Hmm.
Tabii buranın, eee, kazancını daha hani yukarıya çıkarmak için de yapılan upgrade'ler de önemli tabii şans faktörü olarak.
Mantık bu. Yani upgrade şöyle V B'leri artı altıya basıp da zarar edeni ben görmedim.
Alpay o zaman şöyle soralım. Hatta izleyicileri sorayım. C Z'de başka en çok hangi slotu merak ediyorsunuz? Alpay bizi bilgilendirecek. Çünkü tüm slotlara hakim. Hepsini uzun bir süre dönmüş.
Evet arkadaşlar, sizin de Berat kardeşimin söylediği gibi merak ettiğiniz C Z'de farm slotu varsa bak burayı da çekin, burayı da merak ediyoruz. Yorumlarda lütfen belirtin. Bu arada, e, dipnot geçmek istiyorum arkadaşlar. İzleyicilerimizin yüzde doksanı kanala abone olmuyor arkadaşlar. Videomuzu beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Like atın, yorum atın. Bunlar tamamen ücretsiz. Yani siz bunları yaptığınız takdirde biz daha böyle bir motivasyon alıyoruz. Tabiri caizse gazlanıyoruz. Yani siz bizi ne kadar motive ederseniz videolarımız daha hızlı gelecektir. Tekrardan Berat kardeşim, Alpay ve Cenk kardeşime teşekkür ediyorum. Yavaştan videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Esenle kalın, Allah'a emanet olun.